Ayarlanabilir hız, güçlü motor, eğimli bant özelliği, pahalı. Evet, o bir koşu bandı. Ya da diğer adıyla dünyanın en pahalı askısı. Ben çok memnunum. Çünkü bu askılığın motoru çok güçlü. Merhaba. Bugün asla almamanız gereken 10 eşyayı inceliyoruz. Listemizin 10. sırasında enerjili bileklikler yer alıyor. Sahte olması bir yana bu bileklikler cildinize zarar verebilir. Çok ucuz ve sağlığa zararlı malzemelerden yapılanları piyasada çok yaygın. O yüzden ben bu ürüne enerjili bileklik ismi yerine alerjili bileklik demeyi tercih ediyorum. Uzatılmış garanti paketi. Özellikle teknolojik ürünler alırken uzatılmış garanti paketi teklifleri ard arda geliyor. Bu paketleri incelerseniz genelde uzatılmış sürede bir sürü özellik garanti kapsamından çıkarılmış oluyor. Örneğin 2 yıllık garanti ürünün tüm arızalarını kapsıyorken uzamış garanti sadece yazılımsal sorunlarını kapsıyor. Devremülk. Devremülk teknik olarak birden fazla kişinin ortak daire almasına denir. Ortak ev sahiplerinden her biri yılın belirli günlerinde o daireyi kullanabiliyor. İşin dezavantajlı tarafı artık tüm tatillerinizi tek mekanda yapmak zorunda kalıyorsunuz. Tabi bu tatil günlerinizi başkasına satabilme hakkınız bulunuyor. Ama internette bu hakkını satışa çıkaran insan sayısına baktığınızda çok rakibiniz olduğunu ve bu yüzden fiyatların çok düşük olduğunu fark edeceksiniz. O yüzden siz tatil yapmak istediğinizde bu ilanlara başvurup çok daha ucuza tatil yapabilirsiniz. Sahte ve pahalı parfüm. Listemizin 7. sırasında kendisini havaalanı çalışanı olarak tanıtan sahtekarların sattığı sahte parfümler yer alıyor. Genelde havaalanında otobüs, taksi veya araba beklerken önünüzde bir araba durur ve takım elbiseli biri kafasını camdan çıkararak saygıyla selam verir. Havaalanında duty free'de veya hava yolları şirketlerinden birinde çalıştığını söyler, kimlik bile gösterebilir. Size bu ay maaş yerine parfüm aldığını söyler, o yüzden de 500 liralık orijinal parfümü 100 liraya size satabileceğini iddia eder. Sakın dinlemeyin. 1. Havaalanında çalışmıyor. 2. Parfüm orijinal değil. Spor salonu üyeliği. Çeşitli spor salonlarına üyelik paketleri şu an 1000 liranın üzerinde satılmakta. Peki etrafınızda yıllık paket alan arkadaşlarınıza son bir ayda kaç kez gittiğini sordunuz mu? Uluslararası Sağlık ve Spor Kulüpleri Birliği'nin yayınladığı istatistiğe göre yıllık paket alan kullanıcıların sadece yarısı düzenli olarak spor salonuna gelmekte.
Oyun içi satın alma paketleri. İster akıllı telefonumuzda, isterse de tablet veya bilgisayarlarımızda oyun oynarken oyun içi satın alma paketleriyle karşılaşıyoruz. Bu paketler oyunda daha hızlı ilerlememizi sağlıyor. Fakat hepimizin bildiği gibi oyunda hızlı ilerlemek aslında oyunun tadını çıkarmadan bitirmek anlamına geliyor. GTA serisini düşünün. Hile yaparak geçtiğimiz ve tadını alamadığımız görevleri bir kez daha hilesiz oynadığımızda asıl oyunu anlıyoruz. Taahhütlü servisler. Farkında mısınız? Artık her şey taahhütle satılmaya başladı. Telefon tarifeleri, internet, televizyon paketleri, üyelikler vesaire vesaire. Eskiden 12 ay olan taahhüt süreleri de artık 36 aya kadar çıkmış durumda. İlk başta fiyat olarak size mantıklı gelebilir. Ama şunu düşünün. Eğer herhangi bir sebepten iptal etmeye kalkarsanız akıl almaz cayma bedelleri ödemek zorunda kalırsınız. O yüzden mecbur kalmadığınız sürece taahhütlü hizmet almayın. Ucuz giyilebilir teknoloji. Bu gruba akıllı bileklik, akıllı gözlük, akıllı saat gibi yeni ürünlerin yanı sıra eski dostumuz kulaklıklar da dahil. Merdiven altı üretim sonucu ortaya çıkan bu tarz ürünler çabuk bozulması ve aşırı kalitesiz olmasının yanı sıra sağlığınıza zarar veriyor. Piyango bileti. Size piyango biletindeki büyük ikramiyenin çıkma olasılığının çok düşük olduğundan bahsetmeyeceğim. Piyango bileti almaya giderken yolda ölme ihtimalinizin bu ikramiyeyi kazanma ihtimalinizden çok daha yüksek olduğunu hatırlatmak isterim. Gelelim videomuzun başında anlatmaya çalıştığım eşyaya. Listemizde ilk sırayı hak eden ürün, ileride askılık görevi yapacak olan bir koşu bandı. Ne umutlarla ne hayallerle almıştım bu koşu bandını. Tam 3 sene önce aldığım bu koşu bandında toplam 30 dakika bile koşmadım. Yani almayın demiyorum ama illa alacağım diyorsanız pazardan 50 liralık bir askı alın. Ama ben koşmak istiyorum derseniz de pazardan eve kadar koşun. Nasıl?
İğrenç.
İğrenç. İğrenç.
Pis.